Merhaba gençler, 11. sınıf yazılı hazırlık soru çözümlerimize devam ediyoruz. 3. senaryonun soru çözümlerini yapacağım. Hemen başlayalım. Kalbin sol ve sağ karıncığından çıkan damarların isimlerini ve içeriklerini bizden istiyor sevgili gençler. Sol karıncıktan çıkan damarımızın adı arkadaşlar aort atar damarıdır. Aort atar damarı ve oksijence zengin kan olan temiz kanı taşıyor. Yine sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarıdır. Akciğer atar damarı kirli kanı akciğerlere taşımış oluyor arkadaşlar. Kalbin ritmik çalışmalarını düzenleyen özel yapılarını bizden istiyor. Bir tane kodlamamız var. Sahip diye. Güzel bir kodlamadır. İşinize yarar. Hemen bakalım nelermiş bunlar. Şöyle küçük i işlevsel, bunu ele almıyoruz. Sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm, his demetleri ve Purkinje lifleri olarak isimlendiriyoruz sevgili gençler. Bu soruda lenf düğümleri hakkında bilgi verin diyor. Lenf düğümleri gençler vücudumuzdaki lenf damarlarının yoğun olarak bulunduğu bölgelerdir. Lenf damarlarının yoğun olarak birleştiği bölümlerdir, bulunduğu bölümlerdir. Örnek olarak bademcik, dalak, yine timus bezi birer lenf düğümüdür arkadaşlar. Lenf düğümleri arkadaşlar en çok nerede bulunuyor? Bunu da yazalım. Karın bölgesinde, koltuk altı bölgesinde, boyun, göğüs ve kasık bölgesinde bulunuyor arkadaşlar. Kasık bölgesinde bulunuyor, yoğun olarak bulunuyor. Ayrıca arkadaşlar görevi vücudun savunmasıyla ilgili akyuvar üretirler. Akyuvar üretirler. Mikropları süzerek yok ederler. Mikropları süzerek yok ederler. İkinci görevi de bu sevgili gençler.
Bu sorumuzda gençler bazı özellikler verilmiş. Bunlardan T ve B lenfositine ait olanları yerleştirelim. Hafıza hücreleri oluşturma ikisi için ortaktır. Özgül bağışıklıkta yer alma ikisi için ortaktır. Antikor üreten B lenfositleridir. Antikor C'yi buraya yazıyoruz. Hücresel bağışıklıkta görev alan T lenfositleridir arkadaşlar. İkisi de sonradan kazanılan bağışıklıkta görev alıyor. Kemik iliğinde üretilme ikisi için de ortaktır. Yine timus bezinde olgunlaşanlar bu T lenfositlerinin özelliğidir. Humoral bağışıklık bu B lenfositlerinin özelliği. İkisi de fagositoz yapmazlar sevgili gençler. Bu sorumuzda da oksijen ve karbondioksitin taşınımı ile ilgili sorumuz ama sadece doku kılcallarındaki reaksiyonları istiyor bizden. Doku kılcallarında bor etkisiyle arkadaşlar hemoglobinin oksijene ilgisi azalır. Hemoglobin oksijenden ayrılır. Oksijen alyuvar içinden önce kan plazmasına, oradan da nereye geçiyor arkadaşlar? Dokuya ve hücrelere geçer. Karbondioksitin önce bir hemoglobinle birleşen reaksiyonunu yazalım. Dokuda karbondioksit çok olduğu için oksijenden ayrılan hemoglobin karbondioksitle birleşir. Karbamino hemoglobin oluşur. Bu %23'lük taşınım. Bir de %70'lik taşınım kısmından bahsedelim. Karbondioksit kana geçince kan plazmasından alyuvar içine giriyor. Alyuvar içerisinde suyla beraber karbondioksit reaksiyona giriyor. Burada karbonik anhidraz enzimi görevli arkadaşlar ve karbonik asit oluşuyor. Daha sonra karbonik asit hemen iyonlarına ayrışıyor. Hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrışıyor. Bikarbonat iyonları kan plazmasına geçiyor arkadaşlar. Hidrojen iyonları ise kan plazmasına kaçmasın diye hemoglobin hidrojen iyonlarıyla birleşiyor ve böylece HBH'ler oluşmuş oluyor. Bu şekilde hemoglobinle birleşen hidrojenler alyuvar içinde akciğer kılcallarına taşınıyor. Ama bikarbonatlar kan plazmasıyla akciğer kılcallarına kadar taşınıyor sevgili gençler. Ateşin yükselmesinin bağışıklık sistemine etkisini soruyor bize. Ateşin yükselmesiyle arkadaşlar hem interferonlar hem de fagositoz yapan akyuvarların etkinliği artar. Akyuvarların etkinliği artar. Etkinliği artar. Daha iyi işlev yapabilir hale gelirler. Ayrıca arkadaşlar ateşin yükselmesiyle mikroorganizmaların üremesi engellenir. Mikroorganizmaların üremesi Durdurulur. Durdurulur. Bu yönüyle bağışıklığa katkısı var. 38,5-39'a kadar arkadaşlar ateşin yükselmesi iyidir. Ama daha fazla artarsa tehlikelidir. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Gençler, zatürre alveollerin enfeksiyonudur. Alveollerin enfeksiyonudur. Enfeksiyonu. Buna neden olan pneumokok bakterileri var. Pneumokok bakterileri neden olur. Neden olur. Bunun sonucunda alveoller ve bronşçuk iltihap ve ödem oluşur. Alveollerde ve bronşçuklarda iltihap ve ödem oluşur. İltihap ve ödem oluşur. Bu alveollerin sıvı ile dolması nedeniyle soluk alıp verme zorlaşır. Alveollerin sıvı ile dolması nedeniyle gaz alışverişi zorlaşır. Zorlaşır diyoruz arkadaşlar. Gençler, zatürre soğuk algınlığına benzediği için, üst solunum yolu enfeksiyonlarına benzediği için belirtileri bireyler doktora gitmekte gecikebilirler, başvurmada gecikebilirler. Ateş, öksürük, üşütme, titreme, soluk alıp vermede güçlük çekme, göğüs boşluğunda ağrı hissetme gibi belirtileri olduğunda mutlaka doktora başvurmamız gerekiyor. Eğer geç tanı konulursa arkadaşlar tedavisi de daha güç olabilmektedir. Diğer bir sorumuz lenf sıvısında hangi maddeler bulunur diyor. Arkadaşlar, lenf sisteminde akyuvarlar bulunur. Akyuvarlar, antikorlar bulunur. Yine küçük kan proteinleri bulunur. Küçük proteinler. Ayrıca şilomikronlar, yağ asitleri, şilomikronlar, yağ asitleri ve benzeri bulunabiliyor lenf sıvısında. Böbreğin kısımları verilmiştir. Bunların nereler olduğu bize soruluyor. A ile gösterilen korteks dediğimiz kabuk kısmıdır arkadaşlar. Burada nefronların Malpighi cisimciği ve distal proksimal tüpleri yer alıyor. B ile gösterilen Malpighi piramitleridir arkadaşlar. Piramidi. C ile gösterilen öz bölgesini bize ifade ediyor. Yani medulla dediğimiz medulla öz bölgesi. İdrar toplama kanalları ve Henle kulpu burada yer alıyor. D'deki damarımız böbrek atar damarıdır.
Böbrek atar damarı. E'deki damarımız böbrek toplar damarıdır. Böbrek toplar damarı. F ile gösterilen pelvis de denilen havuzcuk kısmıdır. Havuzcuk. Ve G ile gösterilen yapımız arkadaşlar böbreğin bir yapısı değil aslında. Böbrekten çıkış yapan üreter dediğimiz iç idrar kanalıdır. İdrarı böbrekten mesaneye taşır. Evet sevgili gençler, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu soruların PDF'lerini açıklamalara linkini bırakacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.